Nereden aldın?
Perşembe pazarından aldım ya.
Pazar Japon diye verdiler değil mi bu ürünü?
Karaköy'de. Karaköy'de. Ha, Japon diye verdim.
Tamam. Neymiş bu? BN5 akülü testere. Abimize akü Japon diye vermişler ama Çin malı. Güzel bir çantası var.
Çin malı deseydi zaten almazdım.
Maalesef abi bu işler.
Ama
İki tane yedek zinciri var. İki aküsü var içinde. Akü şarj aleti var. Kapağı var. Ama palası uzun.
bu bir de televizyonda reklam olanlar var.
Abi bunların garantili olanı alacaksın abi. Bunun garantisi var mıymış?
2,5 sene dedi.
2,5 sene tamam. Garantisi varsa problem yok. Yağlaması olması güzel bir özellik. Uzun palası iyi.
Bu yağ olarak ne yağ kullanılıyor bunda?
Normal zincir yağı 20-50-30 numaraya kullanabilirsin.
Yani ondan bir kilo da yağ alayım ya. Var değil mi sizin?
Tamam. Var var. Zincir yağı alacaksın buna.
Zincir gerdirmesini buradan yapıyorsun abi. Bol değil, bol dişinde.
Hı hı.
Buradan sıkıyorsun.
Bunun şeyini nasıl ayarlıyorum böyle dişini?
Abimizin İstanbul'dan almış.
Dişi
Dediğim gibi Japon malı diye vermişler.
ön tarafa gidiyor. Ha.
Ama dediğim gibi Çin malı. Kurulum için bize getirdi.
İyi diyorlar, zincirlerine bir şey diyorlar.
Kerim ustamız şu an kurulumunu gerçekleştiriyor. Evet şey güzel. Hani kama boyu güzel, yağlama olması güzel. Malzeme kalitesi olarak iyi bir yani benziyor ama tabii satıcının bunu Japon malı diye
Olanın bir parçasını göremedim ben.
Parça yok ki zaten.
vermesi o tartışılır.
Parçası yok yani.
Aynen.
Çift akülü. Bayağı güzel.
Senden pompa.
Kendim pompalı evet.
Yağını da tamamlayalım bana sana.
Tamam.
Bir tane de yağ alayım ben.
36 volt. 2 amper.
Buna iki zamanlı yağ veriyoruz.
Tamam. İki zamanlı mı?
Aha, pompalı.
Tamam. Tamam.
Pompalı.
Bu arada şöyle canlı yayında izleyen abilerimize de dükkanımızdan birkaç çeşit gösterelim. Fidanlarımız. Şimdi yağını da koyacağız. Kerim Usta koyacak. Bu arada bizde de var ürünler. Dediğim gibi abimiz internetten almış.
Bana bir tane yeni aç da geri kalanını alacağım ben.
Yeni zaten abi.
Kerim iki zamanlı yağ koyduruyor. Yani Castrol 2'de yağını koyduruyor. Şimdi zaten yağlamasını da göstereceğiz. Şöyle.
Yağ pompasına basıyorsunuz. Şöyle. Yağlıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Yağlaması için pompaya basmamız lazım. Değil mi Kerim?
Aynen.
Yani arada pompaya basacaksınız. Bu sefer zinciri alacak. Sürekli basmanıza gerek yok. Abimiz kurulum için geldi. Kuramamış. Kurulumunu yaptık. Şimdi tekrar ürünü teslim edeceğiz. Dediğimiz gibi İstanbul'dan almış abi ürünü. Kurulumu gerçekleştirememiş. Bize geldi. Biz de kurulumu gerçekleştirip kendisine teslim edeceğiz.
Şimdi aparatı çıkmadı abi.
Onun işte bunun vidası da çıkmadı. Normal koruma vidası olması lazım. Üzerinde koruma vidası da çıkmadı.
Ben halledeyim onu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sen servisiyle konuştun değil mi?